Şimdi bir tane daha transamin alabilir miyim? Bunun derisi kalın, deri kanıyor.
Eve götürebiliyor muyuz bunu?
Yıkayıp geri getirilebilir. Aşılarının yapılması lazım.
Yıkarız, dereye sokarız, olmaz mı?
Olmaz.
Üşür mü?
Evet.
Sen nesin?
En yüksek yere kaçar çünkü köpek kokusu duyunca öyle yapıyorlar. Benimki öyle yapmıştı.
Gelin.
Hayvanlarımıza kısırlaştırma operasyonu yapıyoruz. Nasıl bir süreç izliyoruz? Önce kontrollerini, fiziksel muayenelerini yapıyoruz. Bunun ardından e, hissetmemeleri için, hiç acı duymamaları için gerekli ilaçları vücutlarına enjekte ediyoruz. Ondan sonra testislerini ve e, rahimlerini vücutlarından tamamen uzaklaştırıyoruz. Bu sayede e, çoğalmalarının ve hırçın olmalarının önüne geçmeye çalışıyoruz. Ayrıca hem mikroçip hem de kulaklarına küpe yerleştiriyoruz. İlerleyen dönemlerde de kuduz aşıları da yapılacak iyileşmeye başladıklarında. Bu sayede de sürekli takip edilebilecekler. Çevre belediye başkanlıklarından da bizlerden randevu talep ediliyor. Yakın zamanda onlarla da görüşüp bu projeyi geniş çaplı yapmaya çalışacağız.
Orman Bakanlığı'nın e, tahsis ettiği ve isteyen her belediyeye e, olumlu olarak baktıkları bir süreç yaşanmış.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
E, burada bir tahsis var.
Ne oldu?
Burası orman alanı.
Ne? Ne var?
Onun üzerine bizim yaptığımız barınaklar var.
Ne oldu? Ne var? Gel, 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 gel buraya.
Onun üzerine bizim yaptığımız alanlar var. E, bu alanları biz burada tabii ki doğayı e, çok fazla tahrip etmeden geçici alanlar yapıyoruz, barınaklar yapıyoruz. E, ve bu alanı biraz daha genişletmek de istiyoruz.
Ne oldu?
Bu süreçle ilgili tekrar yine Orman Bölge Müdürlüğümüze bir başvuru yapacağız. E, sokak hayvanlarının, sokak köpeklerinin serbest olarak gezdiği, yine yapı yapmayacağımız e, alanlar tahsis ettirmek istiyoruz. Dolayısıyla burada yardımlaşma anlamında yine aynı şekilde e, aşıları e, Tarım İl Müdürlüğü tarafından yap- yapılıyor sokak hayvanlarının. Oradan da bir ücret talep edilmiyor. Dolayısıyla kurumlar aslında işbirliği yaptıkları zaman bu sorunun çözümü çok kolay. Hopa'da bunun çok güzel bir örneği var. E, hem e, kurumlarımız, e, hem belediyemiz, hem gönüllülerimiz, hem hayvanseverlerimiz, hem veterinerlerimiz çok iyi bir işbirliği halinde bu süreci devam ettiriyorlar. Bundan sonra da yine aynı şekilde devam ettireceğiz. Yaklaşık e, üç yüz civarında sokak köpeği olduğunu düşünüyoruz.
Bir
E, bu yaptığımız çalışmayla beraber bir envantere de ulaşmış olacağız fotoğraflarıyla, kimlik bilgileriyle, aşı bilgileriyle. Dolayısıyla bu çalışmanın bir amacı da o. E, tam sayıyı e, tespit edeceğiz. Ama sadece sokakta dolaşan hayvanlar değil, sokak köpekleri değil, onun dışında bahçelerimizde bulunan sokak köpekleri de var. Ya da e, yarı evde yaşayan, yarı bahçede yaşayan köpekler var. Onlarla ilgili de çağrılarımız olacak. Onların kısırlaştırılmasına ilişkin de çağrılarımız olacak. Aynı zamanda evdeki köpeklerimizin de hayvanlarımızın da kısırlaştırmasına yönelik bir sonraki adımda destek olmak istiyoruz. Yani bütün Hopa'daki bütün sokak hayvanlarının, evdekilerin ya da bahçede olanların ya da köyde olanların e, tamamının kısırlaştırılması sayesinde ancak sayıyı biz bir kontrol altına alabiliriz. Hepsinin envantere girmesi durumunda bir sayıyı kontrol altına alabiliriz. Bunun için özenle bu süreci takip edeceğiz. E, vatandaşlarımızdan da Hopa'da yaşayanlar, Hopa'nın köylerinde yaşayanlardan da bu sürece katkı vermelerini, kısırlaştırılmamış sokak hayvanları varsa ya da evlerinde besledikleri hayvanlar varsa onların da kısırlaştırılması için e, bizimle iletişime geçmelerini rica ediyoruz. E, bir yasa tasarısı var. E, sokak e, hayvanlarının e, barınaklarda otuz gün süre boyunca tutulması ve sahiplendirilmeye çalışılması, sahiplenilmezse eğer uyutulması, yani diğer anlamıyla öldürülmesi yönünde bir e, yasa tasarısı geçirilmeye çalışılıyor. Biz bunun doğru olmadığını düşünüyoruz. Bunun alternatifleri var. Biraz ilgilenerek, gönüllülerle, hayvanseverlerle işbirliği yapılarak sokak hayvanlarıyla mücadele edilebilir. E, dolayısıyla biz bunun örneğini aslında burada gösteriyoruz. E, sayıyı kontrol altına almak çok kolay. E, zaten aşıyla ilgili, kısırlaştırma ile ilgili burada harcadığımız bütçenin büyük oranını gönüllüler e, bir kampanya yaptılar, yaptılar ve topladılar. Gönüllü veterinerlerimiz yine aynı şekilde sadece masrafların e, ödemelerini alıyorlar. Onun dışında gönüllü olarak çalışma yapıyorlar. Dolayısıyla bu bir maliyet meselesi değil, bu bir bütçe meselesi değil. Sadece bunu yapmak, bir yol haritası belirlemek ve e, gönüllülerle, uzmanlarla beraber çalışmak e, bunun için yeterli. Dolayısıyla e, bin dokuz yüz on yılında da benzer bir e, köpeklerin toplanması ve öldürülmesi süreci de yürümüş İstanbul'da. Bundan da haberdarız ama gelin görün ki bir sonuç, bir çözüm üretmemiş. Dolayısıyla yine aynı şey yapılsa bile yine bir sonuç e, olmayacaktır. Bunun en önemli e, çözümü e, gerekli kurumların, gerekli e, işbirliklerini sağlayarak e, bu sorunu devamlı bir şekilde takip etmek, devamlı bir şekilde bu konuda çalışma yapmak, e, biraz e, vatandaşların eğitilmesi, biraz e, kurumların görevlerini yerine getirmesi, zaten gönüllülerin desteğiyle bu sorunu çözmek, devamlı kontrol altında tutmak bu sorunun çözümü için e, bence en önemli yoldur. Biz de bunu Hopa e, çevresinde yapmaya çalışıyoruz, Hopa bölgesinde yapmaya çalışıyoruz. Bu sürecin sonunda da sayılarını kontrol altına alarak sokak hayvanlarının e, sokakta yaşanan bu huzursuzluğu e, yaklaşık bir altı ay içerisinde e, çözmüş olacağımızı düşünüyoruz.
Küpeyi hazırlayın, küpe takarken çekim olabilir.